Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, söylemez yalanı, yemez haramı. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Seherde kalkuben yola giderdi, seherde kalkuben yola giderdi. Hakk'ın bin bir ismini zikrederdi, Hakk'ın bin bir ismini zikrederdi. Allah Allah deyu deve güderdi, Allah Allah deyu deve güderdi. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Elinde asası hurma dalından, elinde asası hurma dalından, sırtında hırkası deve yününden, sırtında hırkası deve yününden. Asla hata gelmez onun dilinden, asla hata gelmez onun dilinden. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Anasından destur aldı durmadı, anasından destur aldı durmadı. Kabe yollarına vardı boyladı, Kabe yollarına vardı boyladı. Geldi ol Resulü evde bulmadı, geldi ol Resulü evde bulmadı. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani.
Peygamber seferden evine döndü. Peygamber seferden evine döndü. O mübarek nuru kapıda gördü. O mübarek nuru kapıda gördü. Sordu Fatıma'ya eve kim geldi? Sordu Fatıma'ya eve kim geldi? YEMEN İLLERİNDEN VEYSEL KARANİ, YEMEN İLLERİNDEN VEYSEL KARANİ. Aşık Yunus eydür ben de varayım. Aşık Yunus eydür ben de varayım. O mübarek hub cemalin göreyim. O mübarek hub cemalin göreyim. Ayağın tozuna yüzler süreyim. Ayağın tozuna yüzler süreyim. YEMEN İLLERİNDEN VEYSEL KARANİ, YEMEN İLLERİNDEN VEYSEL KARANİ, YEMEN İLLERİNDEN VEYSEL KARANİ, YEMEN İLLERİNDEN VEYSEL KARANİ.